Merhaba sevgili öğrenciler. Verimli ders çalışmayla alakalı size bazı önerilerimiz olacak. Öncelikle verimli ders çalışmak nedir? Verimli ders çalışmak planlı çalışmaktır. Sosyalleşmenin yanında, sosyal aktivitelere zaman ayırmak yanında ders çalışmaktır. Tabii bu hassas dönemde dışarı çıkmanızı önermeyiz. Yapmanız gereken şey evdeki zamanınızı yönetmek ve bölmek. Filmde izleyebilirsiniz, telefonunuzda da vakit geçirebilirsiniz, ailenizle de vakit geçirebilirsiniz ama bunun yanında derslerden de uzaklaşmamanızı öneririz. Bu yüzden yapmanız gereken şey gününüzü planlamak ve saatlere bölmektir. Bunun için yapmamız gereken ikinci şey de dikkatimizi toplamak. Dikkatimizi toplamamız için de dış etkenlerden olumsuz etkilenmememiz lazım. Örnek veriyorum, televizyonun olduğu ortamda ders çalışmamak, sesin görüntünün olduğu yerde ders çalışmamak ya da soğuk ortamda ders çalışmamak gibi. Mutlaka her birimizin kendine ait bir odası olduğunu varsayarsak bu odanın içerisinde bir masa olması şart. Çünkü uzanarak, yatarak, halının üzerinde, yatağın üstünde ders çalışmak mümkün değil. Bu yüzden bir masa, bir sandalyenin olduğu yerde ders çalışmanızı öneririz ve masanın üstünde mümkün mertebede dikkat dağıtıcı herhangi bir şey olmamalı. Tabii ders çalışırken soru çözebilir, özet çıkarabilir veya işte videolar izleyebilirsiniz. Tabii not çıkarma hususunda da renkli kağıtlar, renkli kalemler, kısa kısaltmalar oluşturup duvarınıza, göreceğiniz yerlere asıp bilgileri her an tekrar etmenizi de sağlayabilirsiniz. Tek seferde çok ders çalışmanızı önermiyoruz veya işte zamanında çalıştığınız derslerin üzerinden tekrar geçmenizi istiyoruz, tekrar etmenizi istiyoruz. Bunun için uygun en iyi yöntem Pomodoro tekniği. Pomodoro tekniği 25 dakika ders çalışmak, 5 dakika ara vermek, 25 dakika ders çalışmak, 5 dakika ara vermek üzere 2 saatlik bir çalışma programıdır. Bu 2 saatlik ders çalışma programının arasında 1 saat mola verebilir. Sonra tekrar bir 2 saat Pomodoro tekniğini uygulayabilirsiniz. Bu süreçte kitap da okuyabilir, eğitici dizi ve filmler de izleyebilirsiniz. Sizleri çok özledik.